Yasin Naci Ağaroğlu 22 yaşındaydı. O hain kalkışma gecesi son dersinin sınavına girmek için Ankara'daydı. Okulunu bitirmesine, hayallerine kavuşmasına hain cuntacılar engel oldular. Yasin Naci Ağaroğlu 22 yaşındaydı ve hep aynı yaşta kalacak.
Yasin Naci Ağaroğlu. Şu an Ankara Hukuk 4. sınıftayım. 10 sene sonra kendimi nerede görüyorum diye düşünmeden önce ilk önce okulumu bitirmeyi hedefliyorum bu sene. 10 sene sonra da kendimi Ankara'da yine güzel bir üniversitede akademisyen olarak çalışmaya başlamış şekilde görmek istiyorum.
Bu kadar değildi elbet. Daha yapacakları vardı. Böylesini beklemiyordu. Okulunu bitirecek, mezun olacaktı. Son sınıftaydı. Yasin Naci Ağaroğlu o gece sokağa çıkan kahramanlardan biri. Henüz 22 yaşında dağ gibi bir delikanlı. Ankara Hukuk Fakültesi son sınıf öğrencisi. 15 Temmuz'da üniversitelerin tatilde olduğu bir günde memleketi Antalya'dan Ankara'ya gelmişti. Bir tek dersi kalmıştı Yasin'in. Mezuniyeti o tek dersi verebilmesine bağlıydı. Yani sadece tek ders sınavını verebilmek için Ankara'daydı. Yasin o gece öyle bir ders verdi ki ardından konuşurken yutkunuyoruz. Kelimeler boğazımıza düğümleniyor. Kelimeler Yasin'i anlatmaya yetmiyor. Ama susmak da yetmiyor, tasalanmak da. Bıraktığı yerden duman yükseliyor. Sevdiği mısralardan sesleniyor. Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Kapıları açacak coşkun bin niyaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. O gece darbe haberini alır almaz babasından helallik istedi ve dışarı çıktı. Önce Kızılay'a gitti, dehşete düştü. Daha fazla insanın sokağa çıkması için elinden geleni yaptı. Arkadaşlarını telefonla arayarak sokağa çıkmalarını, darbeye tepki göstermelerini istedi. Hainlerin Kızılay'da yaptıklarını fotoğrafladı, sosyal medyada paylaştı.
Sonra Genelkurmay Kavşağı'na gitti ve ne olduysa o sırada oldu. Teröristler helikopterle halka ateş ediyordu. Yasin de oradaydı. Kurşunlardan biri ona isabet etti. Tam da ablasının "Yasin'im konuş benimle, ses ver, ben öldüm burada ablam" diye feryat ettiği saatler. Yasin elindeki bayrakla yere düştü. O bir kahraman. Hafızalarımıza kazınan o görüntüdeki yiğit. Evet, Yasin artık yoktu. Mesajlaşmanın başında "Yasin'im dikkat et, aklım sende kalır" diyen ablasına "Şimdi polise sordum, teslim olmaya başladılar, hallolacak inşallah" demiş, dua istemişti. Üstelik sadece kendi için değil, dışarıda milleti için canını ortaya koyanlar için de dua beklemişti. İsteği kabul oldu. Son dersini vermek için gittiği Ankara'da 22 yaşında şehit oldu. Hayatının baharında ders verdi adeta. Hiçbir zaman unutulmayacak koca bir ders. Resimleri aynı yerde asılı iki büyük kahraman, iki şehit. Şimdi komşular. İşte İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde DHKPC'li teröristlerin odasında şehit ettiği savcı Mehmet Selim Kiraz. Ankara Hukuk Fakültesi'nin duvarlarındaki bu afişi Yasin paylaşmıştı. Ankara hukukta görülmek istenen manzaralar diyordu paylaştığı tweette. Çünkü Yasin Naci şehit savcıyla ve şehadetiyle gurur duyuyordu. O gurur ona da nasip oldu. Aynı yere onun da fotoğrafı asıldı.
Şu an Ankara Hukuk 4. sınıftayım. 10 sene sonra kendimi nerede görüyorum diye düşünmeden önce ilk önce okulumu bitirmeyi hedefliyorum bu sene. 10 sene sonra da kendimi Ankara'da yine güzel bir üniversitede akademisyen olarak çalışmaya başlamış şekilde görmek istiyorum. Tabii bunun da ilk önce yüksek lisans artı doktoramı yurt dışında yapmak istiyorum. Bunun yanında şu anda aldığımız İslam hukuku derslerini ilerleterek İslam ceza hukuku alanında uzmanlaşmak istiyorum.
Hep heyecanlıydı, hep mahcuptu. Hayalleri vardı, anlatıyordu. Nasipse üniversitede devam edecek, akademisyen olacaktı. Nasipse 10 yıl sonra hoca olarak ders verecekti. Olmadı. Yasin'in ikinci adıydı Naci. Naci, kurtuluşa eren demek. O, kurtuluşa erendi artık. Beklemek yoktu bundan sonra. Kim bilir, beklemek belki de ziyandı. Rüyaları vardı çünkü. Her gün, her an hakikate dönen rüyalar. Dayandı ve hakikate kavuştu. Geride de geleceğe dair, ufka dair umutlar bıraktı. Ders bıraktı herkese. En çok da almasını bilene.
Mahzenlerde beklemek ziyan artık yiğidim. Fecri sadık vaktidir, uyan artık yiğidim. Ateşlere girsen de dayan artık yiğidim. Hakikate dönüyor rüyan artık yiğidim. Zalimler için karar verildi, infaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, İnkılaba az kaldı.